Sokak hayvanlarına vermiş olduğu hizmetlerden dolayı Limon Çiçeği ekiplerimize ve belediye çalışanlarımıza teşekkür ederiz. Biz esnafız, buralarda görüyoruz. Birçok sokak hayvanlarımız sokakta aç susuz kalıyorlar. Bunlara karşı Limon Çiçeği ekiplerimiz daha duyarlı oldukları için bize hayvanseverler olarak katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve sadece bunu Limon Çiçeği ekiplerimiz değil, esnaflarımız, halkımız olarak sokak hayvanlarına daha faydalı, daha iyi işler yapmaya çalışmalıyız. Sokaktaki köşe başlarına yemek olsun, su olsun, sokak hayvanlarımızın ihtiyaçlarını gidermesi için gayet güzel çalışmaları var Limon Çiçeği ekiplerimizin. Her zaman görüyoruz. Sokak hayvanlarımıza ilgileniyorlar. Biz de hayvanseverler olarak bunu yakından takip ediyoruz. Ve bu ilgi ve alakalarından dolayı da kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Suyu, mamayı Limon Çiçeği veriyor bizlere. Biz de kedilere, yavrulara ve köpeklere veriyoruz. Burada bakıyoruz böyle. Hiç aç hayvan, susuz hayvan yok. Hepsine bakıyoruz.
Derya Yılmaz, Liparis Life sitesinde oturuyorum. Kendi çapımızda kedileri besliyoruz ama belediye de sağ olsun biliyor, mama ve su yardımında bulunuyor. O yüzden memnunuz bu hizmetten. Yani çok fazla işkence gören var, çok kötü davranılan var. Bu yasayla her şey daha iyiye gider. Yani biz seviyoruz hayvanları, onların da yaşam hakları var. Erdemli Belediyesi Limon Çiçeği ekibi de geldi. Pandemi döneminde de çok yardımcı oldular. Kedilerimizi beslediler. Köpeklerimize de mama bıraktılar. Çok memnunuz hizmetlerden. Çok teşekkür ediyoruz.
Aç olan nasıl yiyor?
Aç olan.
Arkandayız bak kapının.